Kadın girişimcilerin sürdürülebilir bir gelecek için önemi nedir?
Bence kadınlar hayatın her alanında aktif olmalı. Sürdürülebilir bir gelecek için de yani gelecekte gençlere eşit bir dünya bırakmak istiyorsak, sürdürülebilir bir dünya bırakmak istiyorsak bugünden kadınları her alana istihdam etmeliyiz, katmalıyız ki ona göre de hani gelecekte diğer kadınlar için, geleceğin kadınları için çok daha kolay olsun süreç. Ayrıca bence kadınlar çevreye karşı daha duyarlı oluyorlar ortalama olarak erkeklerden. Bu da bence gelecek için çok etkili olur sürdürülebilirlik konusunda.
Kadınlar yaşamın her yerinde hayat veren aslında bireyler. Çocuklara nasıl hayat veriyorlarsa yaşama da hayat verme gücüne sahipler bence. Sürdürülebilirlik projelerinde kadın girişimcilerin yer alması çok önemli bir konu. Özellikle Anadolu'da kendi el sanatlarımız, sürdürülebilirlikle alakalı geri dönüşüm projelerinde kadın istihdamını arttırabilmek çok değerli. Kadın girişimcilerimizin özellikle son dönemde aldıkları ödüller, uluslararası mecrada sergiledikleri başarılar gerçekten bu konuda çok önemli ilerlemelerin kaydedildiğini gösteriyor bize Türkiye'de. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha fazla kadın, çok daha fazla projeyle desteklenir ve finansal kuruluşlar da bu konuda kadınlara destek olur diye umuyorum. Sürdürülebilirlikle kadın girişimcilerin gerçekten sürdürülebilirliğe çok ciddi el verebileceğini düşünüyorum.
Benim aklıma kadın deyince duyarlılık geliyor. Kadın girişimciler çok mutlu olduğum bir konu. Günümüzde çok artmaya başladı. Kadın girişimcilerin bu duyarlılığı sayesinde günümüzdeki sürdürülebilirlik ve atık konusunda aşacağımızı düşünüyorum.
Kadınların erkeklerden daha dikkatli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de iş yerlerinde çevre, doğayla alakalı daha bir duyarlı olacaklarını açıkçası yorumluyorum.
Kadınların neslimizi çoğaltmak için çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Ama girişimcilik konusunda birçok insanın imkan sağlamadığını, yani cesaretli davranmadığını, cesur olmadığını görüyorum ve bu konuda çok üzülüyorum gerçekten. Yani bir şeylerden vazgeçip fedakarlık yapmak biraz destek lazım. Yani destek vermek gerekiyor. Aile çok büyük bir etken bu arada. Destek görmedikleri yerden cesaret edip uzaklaşamıyorlar. Konfor alanından çıkamıyorlar. Kadınların çalıştığı zaman çok güzel şeyler başarabileceğine çok inanıyorum gerçekten. Birçok örneği de var bunun zaten. Böyle düşünüyorum. Yani yeri çok büyük.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Kadınlar her yerin olmazsa olmazıdır. Kadınların eli değen her yer benim gözümde cennete dönüyor. O yüzden her sektörde, her alanda kadınlar mutlaka önemli bir rol oynuyor.
Ben bir girişimciyim. Türkiye'de açıkçası kaynak sıkıntısını çok fazla çektiğimizi düşünüyorum kadın girişimciler olarak. Türkiye'de kaynak sıkıntısının dışında da yurt dışındaki gibi bir girişimci sistemi, ekosistemi oluşmamış durumda. Bu da ister istemez kadınların toplumda var olabilmesi adına sıkıntılar doğuruyor. Bir kadın girişimci, bir kadın işçi olması demek sürdürülebilir bir yaşam için aslında bir adım anlamına gelir. Sürdürülebilirlik sadece çevre olarak düşünmemek gerekir. İş hayatında cinsiyet eşitliği sürdürülebilir bir yaşam için olmazsa olmazdır. Kadın girişimciler için farklı altyapı, mentorluk sistemleri oluşturulabilir. Kadın girişimcilerin hayata katılmasını sağlayacak, onlara ön ayak olmaları için belirli ödenekler çıkartılabilir. Onlar her türlü açıdan desteklenebilir. Çünkü kadınlar toplumda Zaten destek görmeyen bir kategoride oldukları için elimizden gelen ne yaparsak yapalım bu sürdürülebilir bir yaşam için bir adım olacaktır. Kadın girişimcilerin desteklenmesi sürdürülebilir bir yaşama bizi bir adım daha yaklaştırır.
Akbank Kadın KOBİ Paketi'yle kadın girişimcilere teminat çözümü sunuyor. Girişimlerinde onları destekleyecek eğitimleri, mentorluk ve danışmanlık hizmetlerini de ücretsiz olarak sağlıyor. Sürdürülebilirlik çevreye olduğu kadar çevresine ilham olanlar için, İnsan için, hepimiz için. Daha fazla bilgi almak için Onedio Akbank sayfasını ziyaret edebilirsiniz.